Merhaba, umarım her şey yolundadır. Sizi seviyorum. Ee, bugün biraz daha değişik bir noktaya gireceğiz. Sessizlik konusuna gireceğiz. Bu noktada size yardımcı olacağını düşündüğüm bazı bilgileri aktarıyor olacağım. <laughs> Farklı aktarmam gerektiğini düşündüğüm için böyle olacak. Okey. Şimdi başlayalım bakalım. Ses aslında bilince odakladığımız anda ortaya çıkar. Yani sen bir şeyler duyuyorum dediğin an aslında demek oluyor ki bu bilinç daralmış, duyu aracılığıyla sen onu deneyimliyorsun demek oluyor. Burada da açıklamada da bize diyor ki normalde geniş ve sınırsız olan bilinç bir sesi duyduğumuzda daralır. Aynı şey bütün duyumlarımız için geçerli. Bir noktaya yönelir. Bu odaklanma aslında deneyimi mümkün kılan şeydir diyor. Yani şöyle bir soru şey yapabiliriz. Zihnim sessiz kaldığında ne çıkıyor? Fark edilmemiş birçok ses çıkıyor. Bazen bedenimin içinden gelenler, bazen geçmişten yankılanan düşünceler. Bunların hepsini şey yapabilirsiniz, e, bilincinize getirebilirsiniz ve algılayabilirsiniz. Ama o sessiz moda geçtiğinizde bunları algılıyor olabileceksiniz. Diğer soru, bir ses başlamadan önceki öncesini yakalayabildim mi? Çok iyi bir soru ya. Burada da diyoruz ki evet, o anda zaman sanki askıya alınıyor. Bir boşluk, bir henüz oluşmamış alan hissediliyor. Tezahür etmemiş olan hissediliyor o noktada. İkinci durumumuza gelelim, şey ana şeyimize, cümlemize. Düşünceler de ses gibidir. Gelip geçer ve bilinci daraltır. Zihnimiz rastgele düşünceler üretir, evet. Rastgele üretir, bunu yapar. Ve her biri tıpkı dışsal sesler gibi, yani fiziksel gerçeklikten duyduğumuz sesler gibi, bizi geniş bilinçten koparıp aslında küçük bir kimliğe hapseder. Ne olur o düşünceye çekildiğinde, düşünce trafiğine çekildiğinde kendini daha şey bulursun, hmm, soyutlanmış bir şekilde bulursun. Değil mi? Sanki fizikselden kendini kopartmışsın gibi, e, sanki dar bir alandaymışsın gibi.
O algı değişikliğini umarım algılayabiliyorsunuzdur. Şimdi anlatınca hani daha idrak edebiliyorsunuzdur. Şimdi e, o yüzden o zim, e, diğer videolarda dediğim şey yine buraya geliyor. Yani zoom in, zoom out, zoom in, zoom out. Eğer kendinizi şeyi yakalarsanız sıkışmış ya da çok e, yakınlaşmış, işte bir şeyin e, çok odağına kapılmış şekilde hop bir an önce şey yapmalısınız, zoom out yapmalısınız. Peki şöyle bir soru var. Sessizlik beni hangi düşüncelerle yüzleştiriyor? En çok kaçtığım düşüncelerle, eksik hissettiğim yerlerle. O yüzden meditasyonun ilk başında meditasyon yapmakta çok zorlanırız. Odaklanamayız. Çünkü o kadar düşünceler yoğundur ki. Hani yüzleş, yüzleşemezsin. Düşünceden düşünceye çekilirsin. Düşünceden düşünceye çekilirsin. Ama zamanla ne olmuş oluyor? Ara açılmış oluyor. Düşüncelerin arasındaki şey boşluk girmiş oluyor. O yüzden de zamanla ne yapmış olur? Bizi düşüncelerden biraz daha soyutlaştırmaya başlar. Ama ne olmuş oluyor bu noktada da? Zihin, zihinden bir tık daha çıkmaya başladıktan sonra, yani zihni sessize aldıktan sonra o kaçınılan düşüncelerle daha farklı bir şey kurmuş oluyorsunuz, bağ kurmuş oluyorsunuz. Çünkü diyelim ki artık hani zihinden çıkmışsınız belli bir süre sonra. Sonra zihne böyle yavaşça bir düşünce giriyor. Daha doğrusu ona çekiliyorsun. O, o noktada anlayabiliyorsun düşüncelerin ne tarz bir şey olduğunu. Diğer soruya bakalım. Zihnim ses üretmeye başladığında ne hissediyorum? Hafif panik hissediyor olabilirsiniz. Kontrolü kaybediyormuş gibi hissediyor olabilirsiniz. Ama bırakınca geçiyor yani. Eğer o panik halini şeyi salabilirseniz geçer. Ama ona tutunursanız o, o şeyde kalıyorsunuz. Duyduğumuz sesler nesnelerde değil, zihnimizin içindedir. Açıklama. Ya bakalım şimdi. Şimdi bak, arka planda rüzgar sesi var ve ağaçların sesi var. Tamam mı? Ağaç sesini, yaprak seslerini duyuyor olabilirsiniz şu an ben konuşurken.
Şimdi açıklamada şöyle bir şey var. Rüzgar da ağaç da kendi başına aslında ses çıkartmıyor. Ses bu etkileşimi bizim zihnimizin algılamasıyla oluşmuş oluyor aslında. Yani gerçek deneyimi burada nasıl anlıyoruz? İçsel bir şey olduğunu anlıyoruz. Rüzgarın kendi bir sesi yok. Ağacın kendi tek başına bir sesi yok. Ama rüzgar ve ağaç etkileşimi kurduğunda o yaprağın, o, o çıkan sesi biz öyle algılamış oluyoruz. Peki burada soru şöyle bir şey. Duyduğum seslerin arasında boşluk var mıydı? Evet. Sesler gelmeden önce bir şeyler oluyor. O anlar büyülü diyor. Diğer soru. Sesleri sadece kulakla mı duyuyorum yoksa tüm bedenimle mi? En saf haliyle duyduğumda bedenim tepki veriyor. Tüylerim ürperiyor mesela diyor. Ee, bütün duyularla ba- şeyiz, bağlantılıyız fiziksel gerçekliğe. İki duyuyu da çalıştırıp, yani bilinci iki duyu da daraltıp öyle bir deneyim yaşayabiliriz falan. Her şey saf bilincin bir daralması veya titreşimidir. Öyle. Her duyum, her düşünce, her algı, hepsi saf bilincin içinden çıkan dalgalardır. Yani biz dünyayı değil, bilincin şekillenmiş halini deneyimliyoruz. Biz dünyayı deneyimlemiyoruz. Biz bilincin şekillenmiş halini deneyimliyoruz. Biz insan olmayı deneyimliyoruz şu anda. Çünkü farkına varıyorsun ki düşünceler var. Farkına varıyorsun ki duyumsuyorsun. Duyuların var. Duyularını kapattığında, yani duyu, duyularını minimuma indirdiğinde bir boşluk var. İşte bu, bunları biz deneyimlediğimiz için artık bizim şu anda popüler olan şeyimiz, e, lafımız human experience, İnsan deneyimi yaşıyoruz. İnsan deneyimini yaşarken bilincin içinden dünyayı deneyimlediğimizi fark ediyoruz. Şöyle bir soru var. Bugün sessizlik bana ne söyledi? Hiçbir yere gitmene gerek yok.
Sessizlik şeyine girmeye başladıktan sonra bir şeye ihtiyacınız olmamayı, yani e, o needy, yani böyle e, daha öncesinde zihnin o şeyi durmuyor tabii ki de, hani hep ihtiyaç halindesin, bir şey yapman lazım vesaire falan. Ama o sessizlik durumuna girmeye başladıktan sonra kaçı, hani şey yapmıyorsun, saldırabilecek bir şey olmuyor ya da kaçacağınız bir durum oluşmuyor artık. Şeylik geliyor, kendiliğinden dinginlik geliyor. Mevcut haline daha da şey yapmış oluyorsunuz kendinizi. Hani istemsizce böyle. Diğer soruya bakalım. Eğer sessizlik bir karakter olsaydı nasıl bir olurdu? Yaşlı bir bilge gibi. Konuşmaz ama her şeyi anlatır. Tüm duyumlar tek bir kaynaktan gelir ve ayrılık bir yanılsamadır. Evet. Açıklamada şöyle diyor. Görmek, duymak, dokunmak hepsi farklı organlarla olsa da aynı bilinçten doğar. Hani biz diyoruz ya işte kulak, işte tamam mı? Göz falan. Ama bu tek bir bilincin altında aslında. Yani ayrım yok orada duyu, duyularla alakalı. Sadece farklı bir frekansı olduğunu keşfediyoruz. Her şeyin farklı bir frekansının olduğunu keşfediyoruz. Şimdi soruya bak. Duyum ile görme arasında bir engel var mı? Hayır. Du- duyumla, duymanla görme arasında bir engel yok. Bazen bir görüntü bedenimde bir titreşim yaratıyor. Yani görüntü beni etkiliyor. Duyu flu kalıyor. Etkileşim duyuyla çok daha minimumda kalıyor. Bazen tam tersi oluyor. Sadece frekans var, titreşim farklılığı var. Diğer soruya bakalım. Hiçbir şey arasında engel yoksa ben neden ayrı hissediyorum? Çünkü zihin böyle programlandı. Ayrılık bilinci var hepimizde. Bu küçüklükten, yani belli bir yaştan sonra oluşmaya başlıyor. Sen, ben, öteki, beriki, cart curt, işte bütün o zıtlıklar üzerinden ayrılık varmış gibi hissetmeye başlıyoruz. Ve o şekilde yaşamımıza devam ediyoruz. Ama burada diyor ki ayrılık bilinci sınırlamak için yaratılmış bir yanılgıdır. Öyle bir noktaya gelirsin ki O dualiteyi yıktığında, o yanılgıyı yıktığında farkına varacaksın ki ayrılık diye bir şey yok. Ayrım yok. Dünya ve ben ara- arasında. Sen ve ben arasında. Zihnin oradaki programını yok etmiş oluyorsun. O yüzden biraz da bu e, non-duality, e, ikiliksizlik bir, bir tık zor bir şey gibi geliyor. Çünkü o kadar uzun zaman beyin, daha doğrusu zihin o şekilde ki hani onu kırmak o kadar zor bir şey oluyor ki ve insanlar bu, bunun hakkında YouTube'da deneyimlerini paylaşıyorlar. Yani o algısının oraya geldiği aşamasındaki düşünce ve fikirlerini, hislerini vesaire falan paylaştıkları bir deneyim şey videoları yüklüyorlar. Oralara bakabilirsiniz. Diğer şeye geçelim. Yaşadığım her deneyim saf bilincin giydiği bir kıyafettir. Evet öyle. Ne yaşıyorsan o aslında içindeki sınırsız bilinç alanının bir anlık ifadesi sadece. Sadece bir anlık ifade. Sen dünya değilsin. Senin deneyimlerin bile sen değilsin. Sen onları deneyimleyen alansın. Çok güzel değil mi? Bilinç alanısın sen sadece. Senin bilinç alanına duyuların aracılığıyla bir şeyler giriyor. Ve o deneyimi yaşıyorsun. Şimdi soruya bak şimdi. Zihnim saf bilinçten oluşmuşsa öyle. Saf bilinçten oluşmuş zihin. Onun nasıl daha derinden temas, onunla daha nasıl derinden temas kurabilirim? Sessizliğe izin vererek ve o alanı değiştirmeye çalışmadan sadece gözlemleyerek orayla tak teması kurmaya başlarsınız. Evet, böyle bir video çektim. Umarım hoşunuza gider. Sizi seviyorum. Bye.